Her gün terapilerini yapıyorum, masajlarını yapıyorum. Ve can gelmeye başladı. Dedim ki bir çıkarayım da hava alsın hayvanlar. Cumartesi günü sokağa çıkma yasağı vardı ve şu andaki gibi bomboş. Saldım birazcık dolaşsınlar diye koşup oynuyordu. Ve o da e, üç bacağıyla böyle o kadar neşeli ki sokağa çıktı. İyileşmeye yöneldi. Lacivert bir arabayla o az ileride duran araba kayıttakileri hızla girdiler. Ve şurada arabanın altına aldı. Bak orada belki daha kan izleri vardır. Oraya kadar altında sürükledi. Hayvan canavliyle kaçtı aşağı doğru. Bastı gitti, hiç durmadı bile. Ve ben koştum arkasından. O lacivert araba e, sağ kapısından bindi ve ikisi de kaçtılar. Çünkü yani resmen beni gördüler ve kaçtılar. Benim gözümün önünde işitti ve şu an hala sinirden, dün bir haftaydı. Çok yani üzgün ve moralim çok bozuk. Ve bu sokakta çok süratli gidilmesi gerçekten sakıncalı. Ee, bunun yani insanlar buna bir dikkat etmesi gerekiyor. Ee, bilinçlenmek gerekiyor. Tabii birçoklarına göre köpektir. Gebersin gitsin diyenleri de duydum ben. Ve şu an öldü. Bahçemizde bizim köşede bir mezarlığımız var. Umutlu Kuyruklar Bahçesi'nde. Ben görmedim. Oraya gömüldü. Çünkü görmeye yüreğim dayanamazdı. Ben ona çok emek verdim. E, hepsine emek veriyorum. Çocuğum gibi bakıyorum onlara. Emeğe mi acırsın, masrafa mı acırsın, o hayvanın canına mı acırsın? İşte ne düşünürseniz düşünün. Ve bu kişinin cezalandırması, cezalandırılmasını istiyorum. Kaçmasaydı, yani bir kaza oldu, e, konuşsaydık bu durumlara gelmezdi. Affedebilirdim belki. Çünkü kaza derdim, uyarırdım. Bir dahakine böyle bir şey olmasın. Kaçtı ve araba şurada hala duruyor. Bu kadar e, olaya rağmen gelip bir özür dilemedi.